Best Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Ee, Bugün Stranded Deep oynuyoruz. Aslında Sertaç oynayacak. Adam beşinci defa şu konuşmayı yapmaktan sıkıldı ve artık mikrofonu bana verdi. Saat gecenin iki buçuğu, biz angut gibi iki kişi bu oyunu oynayacağız. Köpek balıklarına yem olmak dileğiyle iyi seyirler, iyi oyunlar.
Böyle daha iyi oldu, en azından varlığın anlaşıldı anasını satayım. Evet beyler, şimdi burada da şukumu yapamazsam video yine kesilecek. Gözler yaşlı.
otuz bir, otuz bir, otuz
Şimdi beyler ben burada jukumu atarım. O Vallahi son anda oyuna jukumu yaptım. E S C'ye basmayacağım. Şu an uçaktayız. Tam bir forest. Tam bir forest abi. Açın şunu. Hangi sitelere girdik? Neyse fazla. Gazetede ne var abi? Oğlum özel uçak mı lan bu? Şu an şu an ay sokacağım. Şu an abi Bermuda şeytan üçgenindeyiz.
bir.
Gördüğünüz gibi. Şak atıyorum bu arada. Bermuda şeytan üçgeni neresi desem bilmem. Oğlum bu uçak abi neyi görüyor bu camlar filmli böyle? Ş-
Fuck,
Peki. Peki uçak. Şimdi.
Şu bardak lan, bardak. O değil lan.
Bardak.
Masanın üstündeki bardak.
C T R L. Bardak. I want to beach. Bardak. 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 Abi biz demin oyuna bir kısa girdik. Burada şey yapmamızı istiyor bizden. Aha. Şimdi oldu. Demin niye bug'a girdin ki sen ya? Cocktail. Drink. Vodka.
Ta tava bak.
Play vodka.
Tava.
Trolley. Lol. Güzelmiş. Oh. Yarasın. Abi ne oldu? Takıldın mı kapıya? Ha. Şimdi beyler.
Burada değil.
Şuradan aşağısı gözükmüyor. Perdemizi de çekmişiz ama biz burada oturuyoruz. Çok güzel. Yanlış perdeyi çekmişsin Angut. Oy babayın.
Oh, oh, oh,
Bu bariz abi zaten olacağı belliydi.
bak çok göktaşı uçuyor.
Hı?
Hepsini dört kişi çarptı.
Abi burada ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Uçaktan zaten patır kütür sesler geliyordu. Biz hala şu an çok sakiniz abi, oturuyoruz böyle cool cool takım camdan bakıyoruz böyle. Aa, çarptık.
Allah.
Titanic bile böyle batmadı be. Yürü be. Oley be. Abi şunu. Boğulma hayvan herif. Geldik sayılır. Boğulma. Abi su yanıyor.
Aga daha önce oldum gördüm gördüm.
Bu tamamen niye batmıyor? Bunu tutan şey ne şu an? Bu melekler başında dua mı okuyor?
Belki.
Abi kendi bakıyor şu an. No way. Wood. Bir dakika, şimdi bindiğimizde kürek yoktu. Sonra küreği neremizden çıkarıyoruz? Abi oh, kesilecek sandım.
Aşağı bak. Al işte.
Aa, yıkıntı.
Aa, bu uçağın yıkıntısı olmuş.
Abi bu uçağın yıkıntısı olamam, olamaz ya, bu bildiğin gemi. Abi takıldım.
Uçağın yıkılmış.
Abi takıldım. Ha. Kapı. Oha. Abi su altı basıncı denen bir şey var değil mi lan?
Aga öleceğim. Öleceğim.
Konsol oha çalışacak mı cidden?
Aga öleceğim.
I will kick your ass bitch. Abi geminin başı mı bu? Dur, dur. Şş, şş. Tamam. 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 Öküz. Şuradasın lan alt tarafı. Hayvan herif. <laughs>
Adam öldürdüm ben.
Yine yaklaşık dört metre vardır orası ya. Abi çıkacağım mı? Oha. Merdiven o yanda lan. Neyse ver şunu artık ya. Şimdi beyler temel birkaç şeyi öğrenmemiz gerekiyordu. Nasıl ateş yakarız? Ne yaparız?
Biliyor musun?
Tamamen bilmiyoruz ama öğrenemedik ya çünkü bir şey abi. Çünkü şu oyunu insan gibi oynayan bir insan evladı bulamadık. Belki biz bir ilk olabiliriz. Şunu bir at şuraya. Q ile item salıyorsunuz. Oyunu yeni almış arkadaşlar varsa ne yaptığımı söylemeye çalışacağım aklıma geldikçe. Hop.
Bir sözüldün gibi de.
Aynen şöyle bir Q yürüyüşü yaptım da. Koşuyor mu lan? Oha valla zıpır gibiyiz. Şimdi şuradan girebilir miyim?
Dal abi.
Hacım.
Dal dal.
Alacağım mı beni içeri?
Dal dal. Aşağıda.
Abi buradan giriş yok ki. Bu gemi buraya vurmuş da.
Aha. Abi oradan girersin işte.
Girer mi? Şu, şöyle baga sokabilir miyiz? Dal sen şimdi şuraya. Dal.
Hadi. Girmiyor abi.
Hmm. Zorlama abi.
Ne var lan senin içinde?
Bir ara bakarız.
Neyse adaya geldik. Adayı bir gezelim. Ne var ne yok burada. Bu ada nedir? Şu ağaç ne?
Hmm.
Niye, kim dikti bunu?
Aga dur.
Wood.
Aga tırmanma, inemeyeceğim.
Evet beyler, normal W ile üstüne yürüyünce ağaca tırmanıyorsunuz. Çünkü siz yıllarca Uganda'da yaşayıp eğitim almış bir Tarzansınız. Bu yüzden düz ağaca tırmanabilirsiniz.
Aga yapma. Yapma.
Düz ağaca tırmanmak en büyük ee, zevkimizdir. Hiçbir şeye değişmeyiz ve bacağımızı kırmaktan zevk alırız abi. Yılda bir kere geleneksel bacak kırma töreni gerçekleşir.
Yapma.
Stick.
Aga gölge bakıyor korkuyor.
Ee, evet, bir animede görmüştüm bunun, gölgemiz güzel çalınmış. Şimdi taş. Taşla çok güzel şeyler yapabiliriz. Şöyle mesela. Kırılıyordu lan bunlar. Ananı sikerim ha. Kırıldı. <laughs> Denize düşmeyeydi iyiydi ya. Ver bakayım şunu ver. Ver şunu. Vereceğim mi? Aldı lan. Çakın niyetini keserim lan.
Aga balta falan nasıl yapıyoruz acaba?
Harbiden ya, şu şeyle falan birleştirsem olur mu? Stick. <laughs> Nailed it.
Yapıyoruz.
Tap. Aa, cam var. Güzel de abi, craft, craft nasıl yapılıyor bu oyunda? Şu an ben bu bıçakla mesela water'la şeyi craftlasak taşı. Çok mantıksız.
Craft table diyor. Aga bütün tuşlara basma.
Aa, bence şunu E ile A E.
Aga kontrol options'a gelip controllers'a baksana.
Bir dakika, şu an ilahi bir güç tarafından elimiz kontrol ediliyor. Ha.
S S'ye bas. Options'a bas. Ee,
Şimdi beyler burada şey olması lazım. Oyun alfada olduğu için daha çok şey yok yani, o kadar seçenek sunmamış bize. İyi güzel grafik grafik koymuşsun da.
hı hı, dur.
Aha bir de craft craft arıyoruz abi. Drag. Torch var lan.
Dur.
Watch.
Inventory tab diyor.
Abi şey nerede? Pick up. Evet tamam, onu biliyoruz. Q drop onu da biliyoruz. Use.
Lan mouse'un değişmiş kendi kendine oyuna girince. Ya abi inventory'yi de biliyoruz da craft neyle yapılır? Allah belanı vermesin ya. Craft neyle yapacağım abi? Craft.
Hmm.
Crouch'u bile göstermiş abi ya. Şu, bence şu mouse tuşlarını iyice bir deneyelim.
Bence de.
Şimdi şu nasıl devam ediyoruz?
C'ye bassana, bir C'ye basınca ne oluyor?
C eğilmesi, eğil, C T R L eğilmiyor lan oyunda. Neyse beyler şunu biz alalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi tekne nerede abi? Fuck this ada ya. Bu adada hiç... Ah buldum. Aç kalmayız. Bunlar varken. Al şunu coconut. Kaçıyor lan. Aldık mı? Oha nereye yuvarlanmış? Abi. Heh. Ya. Dat gölge beyler. İlk hedefimiz Akdeniz. Şuradan gideceğiz şimdi. Yengeç mi lan o? Çekil bot. Ya bot bir dur. Yengeç buldum oğlum. Abi oha yengeç botu kaldırdı lan. Gel benimle. Ağzına vurdu. Gemi geldi. Aa köpek balığı gördüm. Köpek balığı gördüm.
Fake haber aldım.
Hayır hayır bak gördüm şimdi. İnip keseceğim.
Oldu. Bıçakla mı?
Bıçakla köpek balığı. Nereye kaçıyorsun oğlum sen ya? Aha şimdi vurdum. Allahu Ekber. Oğlum gelsene lan. Sok abi.
Yukarı çık be.
Kaçıyor lan bu. Soktum vallahi bir tane. O, o senin ağzını kırarım.
Ooo, ısırdı.
O, o ısıran ağzına tokat atarım.
Nefes al.
Bak.
Gel abi.
Isırma.
Öldü.
Hı, sikerim ısırma.
Evet. Abi öleceksin şimdi, oyun başında.
Ölmüyoruz. Ölmüyoruz abi. Seninle sonra görüşeceğiz oğlum. Bu iş burada bitmez. Geliyor mu lan? Amına kodum. Gel buraya. Bak aniden dönüp ısırıyor. Amına çaktığımın çocuğu seni. İki kere soktum aga.
Abi nefes al.
Ş ş ş ş.
Nefes al.
Nefes.
Can çok az derinlere daldı.
Ş ş. Alttan alttan geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Köpek balığının en tehlikeli saldırısı alttan gelen abi. Çünkü nereden kaparsa ısırıyor.
Bir de kaplan köpek balığı.
Abi aniden dönüp de alacak şimdi. Ne oldu lan?
Aga yukarı çık.
Fuck you dodge'larım böyle. <laughs> Kaç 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 kaç.
Abi bence kürekle daha iyi. Yengeç. Vur ağzına. Nerede o? Yengeç sen döversin lan. Abi yengeç bir şey. Şş, oğlum bak botuma vurma. Vallahi bak ben bunu zor bela şeyden kurtardım. Keserim seni ha. Şş. Ölmüyor musun lan sen? Keserim seni bak. Duyuyor musun? Allah yarattı, tamam bak. İki tane yüzgeçim var zaten, Allah'ın mutantı. Çık git şuradan.
Tamam gitti. Oraya gidene kadar.
Abi. Ne oldu lan? Ne oldu? Abi sokuyorum sokuyorum ölmüyor.
Küçük küçük.
Duyuyorsun değil mi sesleri?
Hmm.
Abi neyse ya. Ölmeyecek bu.
Fuck you.
Bıçakla ol.
Açlıktan öleceğine.
Aa, bıçağın gölgesi hepten incecik. Şunu yeriz oğlum.
<laughs>
Abi hala gitmedi ya.
Kanka o seni bırakmayacak.
Oğlum biz hangi adaya gidiyorduk lan? Şuraya herhalde.
Gibi işte bir.
Ya köpek balığı fuck you ya. Botuma vurdu, yönümü kaybettirdi. Lavuk. Strate-, strateji yaptı köpek balığı.
Sıkıldı. Tık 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 tık.
Bekleyeceğim ileride. Bak şimdi gidip kürekle vuracağım <laughs> kafasına. Takip ediyorum oğlum. Yani bizim amacımız abi köpek balığı yakalamak burada. Oyunun amacı bu. Evet.
Vallahi.
Oyun bunun için üretildi. Oyun ee, dalgıçlara hitap ediyor abi. Dalgıçlar üşenip denize gitmeye üşenirse buradan girip köpek balıklarını trolleyebiliyorlar. <laughs> Damage yemeden. <laughs> Oğlum kahve de içmedik. Niye böyle oldu lan? Çok derin lan. Çok derin abi. Yemedi.
Yemesin bir zaten.
Yok abi yani normal bir denize olsa dalarım da. Böyle hani derin iyidir de dibi gözükmeyen derin hiç iyi değildir. Abi adaya geri dönüyorum ya, fuck you. Kaç oradan. Abi bu geldiğimiz ada zaten.
Değil.
Evet evet geldiğimiz ada.
Değil ya. Aha.
Aha bak.
Mavi iki tane.
İki tane.
Girme. Hiç girme.
Abi birini kessek yeter. Bak botuma vurma. Vurma. Bak bak bak. Gel gel. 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 Abi ölmüyor. Botumu deldim. Bot patlama. Bot. Aynen.
Aga fuck you.
Oo. Abi kaptı götürüyor sandım ha.
Aga ne yapıyorsun?
Isırdı. Kolum ısırdı.
Ya fuck you. Çocuk ne yapıyor?
Kan yayıldı denize.
Al işte şimdi bütün köpek balıkları gelsin dursun.
Abi you dead ya, you dead.
Sopa!
Bak.
Sopam!
Öldüm.
I feel... Oo.
Asla.
Kardeş. Kardeş dedik, bağrımıza bastık seni. Şerefsiz. Abi bıçak bug'a girdi şu an. <laughs> Bıçak bug'a girdi abi, sok şuna. Öleceğiz bak.
You dead.
Kanki dur be. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oha! Abi gökyüzüne yükselmişim. Haberim yok.
Abi kapma.
Seçilmiş kişiyiz lan.
Aga fuck it ya, geri dön şu adaya.
Aa, Pikachu. Geri mi düştü lan o? Abi nereye düştü ya? Her şeyimi kaybettim denizde. Ben denizde çok şey kaybettim yani. Bütün sevdiklerimi aldı benden.
Oldu. Aga ya arkadaki aga geldiğimiz adı değil sanki.
Hayatımı denizlere adadım. Piri Reis'in torununun torunuyum lan ben.
Torununun torunu. bin yedi yüz yılında mı yaşıyorsun?
Kolumu köpek balıkları kapmıştı. Ama <laughs> kararlıydım. Çürüyordu kolum. Geçtikçe.
Yok fuck you, kapat şunu ya.
Dur lan trolleyelim bari oğlum, bir şey yapamıyoruz ya. Hiçbir şey bulamadık ya.
Sikik sikik işler yapıyor.
Abi sana vereceğim birazdan zaten.
Ya fuck you çocuğum.
Beynim yandı oğlum.
Bari adaya geri dön.
Adama gidiyorum bitches.
Abi bundan bile copyright yeriz ha şimdi. Neyse ne.
Hipotermiden ölüyordu vücudum. Hissediyordum.
Kürekçi.
Botu bırakmıştım.
Abi. Savaşçı.
Sadece beni yavaşlatıyordu. Ama küreğimi salamıyordum.
Bassana ne oluyor?
Duygusal bir bağım vardı kürekle.
Mouse'a bassana ne oluyor?
Köpek balığını dövüyordum onunla.
Şunu.
<laughs> Dırırı, dırırırırı, dır. Aa, Archer. Kanlıydı vücudum. Çekiyordum köpek balıklarını. Mıknatıs gibi.
Belki yoktu bir teknem ama olsun. Küreğim vardı. Yüreğim vardı. Bir de neyim vardı abi? Bir de bir de
Saati.
aynen bir de saatim vardı abi. Bu üçü yeterdi bana.
Gerçekten
Yüce Rabbimden her gün bir işaret bekledim. Bir kurtarma gemisi bile geçmedi. Lanet olası denizlerde ticareti durdurmuştu lavuklar.
artık kürek çekmiyor.
Küreğimi atmıştım. Mutsuzdum. Üç yaşam amacımdan birini kaybetmiştim. Güneşe bakıyordum. Güneş acıyordu bana. Zavallı diyordu.
Saati.
Kolumun kanaması durmuştu belki ama tuzlu su yakıyordu öküz gibi. Ve sonra suyum geldi aklıma. İçtim bir yudum. Sonra çakmağı alıp kendimi suda yaktım. Sönmüştü çakmağım. Yiyemiyordum. Kokonatlarım geldi aklıma. Kokonatı bir çırpıda atmıştım suya. İki tane kalmıştı. Sonra bıçağımı almıştım. Ve fuck this deyip kendimi ölüme terk etmiştim.
Sonra farklandı.
Sonra ölmemiştim. Çünkü beni hayata bağlamıştı bu köpek balığı. Yaşama olan arzum geri dönmüştü. Bana yolu gösteriyordu adeta. Isırıyordu sonra.
Çünkü.
Ve <laughs> usulca can verdim. Ve error verdim sonra da. Dırırı. Şu an oyun kırık beyler. Sadece ses var. Yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.